Baybars bu dünyada babamın korktuğu tek kişi. Bir sürü vahşi hayvanı var.
Bahçe, Bahçe şuna bak bir. Aynı sana benziyor ha.
Allah saçları falan aynı. Acık burnu da yamuk.
Kartal perişan oldu. Mahallede insanlarımız ölüyor. Eğer bir şey biliyorsa...
O yapıyor.
Şüphelendiğimiz adamın adı...
Ferhan.
Mezardaki kadının
oğlu.
Ama kayıtlarda öyle görünüyor.
Bak oğlum yolun sonundasın lan. Ha? Hadi kaç.
O sebepten biz de onu böyle arıyoruz. Aynından onda da var.
Gördüm ben o adamı, aynı izden onun elinde de vardı.
Kalk kalk. Ferhan!
Üç Kuruş yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.